Kızıyorlar çektiğimiz için.
Evet.
Kızıyorlar, çekme o yüzden. Ah, adamı dolandırıyordum, dur. Benim yokmuş ki. Pardon, bunlar ne kumaşı?
Eş kumaşı ablam. Ya da hanımefendi mi demeli? Ya da eşim. Merhabalar.
Aman Allah'ım, neredeyiz ya şu anda?
Pazardayız. Bayram alışverişi yapmaya geldik. En uygun nasıl alışveriş yapabiliriz diye bir içerik çekelim dedik.
Şu anda önümüz bayram olduğu için bayramda giyilecek o güzel kombini arıyoruz. Akrabalarımız bize bakınca wow Selen ne kadar güzel olmuşsun dostum yo yo diyeceği bir kıyafet arıyoruz değil mi Oğuzcum?
Evet bebeğim.
Bu benim için çok zor bir çekim olacak çünkü çok kalabalık.
İnsanlık içindeyiz diyelim.
Sen mi tutsan kamerayı, ben gerildim çünkü.
Peki bayramda şöyle forma giymemiz yok mu?
Yok. Düzgün kıyafet bakalım.
İyi bakalım. Ben şimdi kot istiyorum, tişört istiyorum.
Ben elbise alacağım muhtemelen. Çünkü en ucuza tek parça onu kapatabilirim.
Hı hı.
Ama biraz aşağıda tut aşkım, herkes bakıyor ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok aşkım, açı kötü oluyor o zaman.
Ya aşkım.
Şöyle tişörtler mi alsak?
Çantalar da 150 lira ha. Dur buraya bakayım, burada güzel şeyler var. Yok ya, çok uzunmuş bunlar. Aşkım ya, kamerayı indir, çekecek bir şey olduğumuzda çekeriz lütfen. Aşkım.
Peki bana künye de alıyor muyuz?
Ya bir dur şimdi ya, alışamadım.
Ama <laughs> niye ya, ne olacak?
Gözlüğümü takacağım. Aşkım ya, çok stres oldum ya.
Aa, tişörtler ne güzel, şekilli şekilli.
Aa, Oğuz Harley tişörtü var.
Hani
Bak.
etiketi Zara, kendisi Harley.
Aa, öyle mi?
<laughs> Süper.
Öyle, pazardayız.
Bir tane de üstü Nike, altı Puma bir tane ayakkabı bulursak. Aa, şurada bak kotçu var, gel. Kot pantolon. Çamaşır paketi. Ha.
Ya herkes bize bakıyor. Herkes bize bakıyor ya.
Baksın ya, ne olacak?
Yüksek sesle söyleme bari, baksın ne olacak.
<laughs> Bak burada kotlar var. 350 lira.
Merhaba abi, kotlar ne kadar? Ha, 350.
350 yazıyor.
Sana siyah bir kot alalım burada.
Hangisini beğendiniz yorumlara yazın.
Ya al işte ya. Abi boru düz inen model hangisi oluyor?
Boru bu taraf regular fit, şu taraf slim fit.
Ha, regular fit'ten bakacağız biz. Oğuzcum bak, bu siyah güzel aslında. Bir dakika dur, ben senin, sen bir bak. Ben senin şeyine bakayım.
32 numara. 32'si bu.
Ha, bu büyük mü?
O büyük 36. Bu 34 numara. Bak 32'si bu.
Likralı mı bunlar?
Esnek rahat.
Üstteki pantolonu görüyor musun? Bak bu bunun kalıbı, tamam mı?
Evet.
Ha.
Kalıp aynı. Aynı firmanın ürünü.
Başka şey var mı? Renk bunun.
Başka bunlar işte bak renkler.
Ha, hepsi şey standart.
Abi şöyle var.
Şu güzel değil mi ya?
Aşkım siyah kotun yok ama.
Siyah mı? Füme?
Füme bak, koyu füme var şuradaki.
Şunlardan var.
Sen niye siyah almak istemedin mi?
Siyah var bir tane.
İyi tamam, sen bilirsin, hangisini seviyorsan onu al.
Giyilir. Paçaları dar mı biraz ama?
Rahat.
Yine aynı kalıp mı?
Aynı bak. Slim fit bura abi ayrılmış.
Ha tamam.
Slim bunlar abi. Bunlar.
Bunu böyle giymeden ölçmenin bir yöntemi...
Bak belini ölçüm abi dur. Eşofmanın üstünü bile geçirebilirsin burada.
Ha.
Az kaldır bir. Bel ortası. Güdüme buraya kavuştun mu tamamdır. İki belin ortası bak.
Ha. Ha tamam.
Ben şöyle diyebiliyorum.
Üstüne giy.
Tamam tamam.
Bunun böyle düğmesini kapatın, dirseğinden yumruk yap.
Ha, Arap usulü tutuyor yani.
Ha, <laughs> tamam tamam.
Yumruk yap, koy öyle.
Arap bak koy şöyle.
Eğer tam oluyorsa
He buna büyük oluyor.
Ha.
Aynen.
oluyordur diyebiliyorum ben.
Tam kavuşursa.
Tamam tamam iyi.
Yok iyi.
Tamam.
Yani olmazsa 52 numara bak.
Bol bile.
Geri getirebilirsin. Sıkıntı yok.
Yok yok şey problem yok.
Yok ben onu söyleyeyim de.
Biz şimdi şey yapıyoruz. YouTube'a şey içeriği çekiyoruz. Şimdi her şey pahalandı ya. Uyguna nasıl kombin yaparız?
Yok. Benim yok ya ufak bir jest yaparım.
Seninle güzel bir pazarlık yapacağız şimdi o yüzden. Pazara geldik.
Benim kendi mağazam da var Sultanbeyli'de.
<laughs> Öyle mi?
Biraderler var. Emin ol 450-550 arası satıyorum.
Ha.
Teklemeler kalıyor. Bak ikisi tekleme kalmış. Getirmişim burada 350'ye satıyorum.
Ha. Bu güzel ama ya taşlı.
550'ye satın pantolonu. Serisi yok diye.
Kaça bırakırsın abi bize?
Ha.
İki tane alsan 650 olsun. Valla fiyat tek etiket koymuşum. Valla sen burada tanıtma falan filan falan.
İyi tamam hadi.
Nakitte 300 mü?
Git zaten.
Zaten kart olmaz pazarda.
Kart çekerim ama
Ha tamam.
<laughs> Eyvallah
%10 komisyonu var.
Yok yok tamam.
eyvallah.
O hangi kanal?
Bu Selen ile Oğuz.
Selen ile Oğuz.
Ne?
Bizim kendi kanalımız.
Selen ile Oğuz.
Ben pantolonumu aldım.
Ahmet abi.
Tişört bulacağız.
300 de o zaman senin 200'e falan bir şey yaparsan sen 500'e kapatıyorsun kombinini.
Evet. Teşekkür ederim.
150.
Allah bereket versin.
Selen ne zaman izleyebilirim? Merak etme.
Ne zaman izleyebilirsiniz?
Bunu muhtemelen önümüzdeki hafta çarşamba olacak.
Tamam abi, iyi günler.
Tamamdır. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet.
Erkeksin ya, hemen hallettin.
Kotumu aldım.
Ben bulamam kesin şimdi.
Tamam şimdi sana da bir alt alalım. Altta kadın kotçu vardı.
Ne, kot giymeyeceğim ki ben.
Yani nasıl bir kombin yapacaksın?
Elbise giyeceğim dedim. Şuradan bir muz alıp muz yesek mi ya? Acıktık ya.
Sen ne alacaksın altına? Elbise mi alacaksın komple?
Ben elbise bakacağım şimdi.
Ha.
Aa, kadın kotçusu da geldi. Ama kot istemiyorum ki ya. Şal var mı alsak? Yazın güzel giyilir. Oğuzcum neredesin?
Bunlar fistan. Şu tarafa gidelim.
Yok oraya gitmeyelim. Orası çok karanlık. Gel bu tarafa gidelim. Aslında mesele hangi elbiseyi aldığın değil.
Anne.
Kombin, biliyor musun? Aşkım sen tut istersen. Ben yine stres oluyorum.
Ver.
Poşete ihtiyacın var mı? Vereyim, yanıma bez poşet aldım. Ama çok havaya kaldırma Oğuzcum lütfen ya.
Yok.
Lütfen ya. Ya Oğuzcum lütfen çok havaya kaldır.
Bebeğim. Çekim yapıyoruz ama nasıl çekeceğiz başka?
İnanılmaz gerginim yani. Video şu anda gerçekten umurumda değil. Yani bu kadar insanın içinde nasıl ben kamerayla çıktım ya? Nasıl yaptım bu hatayı? Oğuzcum burada elbise yok ya.
Aha gel, oduncu gömlekleri bulduk.
Hayır ama gömlek, sıcakta gömlek giymiyorsun.
Ben kombinimi tamamlayayım işte. Aşkım şey, bayramlık.
Bayramlık ama öyle bir gömlek giyme ya. Hayır ya.
Ne giyeyim?
Oduncu gömleği alma yani. Düz tişört al.
Ne alayım?
Güzel bir tişört al üstüne. Ya da keten bir gömlek al buradan. Ay aşkım insanlar. Ya çok yukarıda tutuyorsun. Ne olur yukarıda tutma. Ne olur, ne olur.
Oh, başka bir şey söyle artık. Çünkü böyle tutacağım.
Stres oldum ya. Uf, önden git o zaman. Benden ayrıl. Oğulcum ben şurada elbiselere bir bakayım.
Buldun mu?
Ha, bakıyorum şu an. Dur. Arge. Arge yapıyorum. Kolsuz olmaz.
Aa, şunlar nasıl?
Kötü.
Aa.
Kötü. Yok, bulamadım. İstediğim elbise böyle değil.
Elbise bakıyoruz abi, bayramlık.
Ha, teşekkür ederiz. Neredesin?
Buradayım.
Gözlüğümü taktım. Güneş yok. Bayramda. Ay bayram diyorum, pazar.
Bence takma gözlüğünü.
Aşkım ya.
Seyircilerimizle göz teması kur.
Şey bakacağım da elbise görüyor musun? Aşkım ya.
Valla ben şu an kameraya baktığım için görmüyorum.
Forma görüyorum. Bir kapatıp elbise mi arasak? Lütfen elbiseci açalım. Lütfen <laughs> kapatalım lütfen.
<laughs> Ya aşkım çekiyoruz işte ya.
Aşkım ya. Herkesin içinden yara yara kamerayla geçiyoruz ya.
E tamam, kendimizi çekiyoruz.
Biraz aşağıdan tut. Yürürken bari aşağıdan tut. İnsanlar bakıyor ya. Heh heh. Dur beni... Oğuz bak bilerek yapıyorsun.
Aşağıdan gıdığım çıkıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ay çantaların güzelliği. Buradan çanta alacağım.
Çanta alacak mısın?
Bu kaçıncı sokak? 119. Kızıyorlar çektiğimiz için.
Evet.
Kızıyorlar, çekme o yüzden.
Kendimizi çekiyoruz ya.
Şu tarafa mı gidelim?
O tarafa gidelim. Orada elbiseler var.
Şimdi havada asılı olanlara bir bakıyorum. Şu yeşil olan tatlı duruyor şunlar. Onları bulursam.
Şurada şunlar var.
Dur bir dakika şuradan bir bakayım. Ha bak bu çok tatlı mesela. Abi şunlar nerede? Şunlar. Bunlar pareo mu ya? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Abi beni takmadı. Ha buldum gel.
Sevdin mi onu?
Nasıl bu?
Güzel. Boyuna bakmak lazım sanki.
Boyuna mı?
Aha, güzel güzel.
Abi bu ne kadar?
Abla 1100 yazıyor onlar da etiket. Hoş geldiniz.
1100 mü?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Güldür güldür.
Yok, çok güzel hareketler.
Ha, çok özür dilerim.
Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Hı?
Ha tamam, ben öylesine yanımıza geldin sandım.
Hayır, yok yok yok.
Bunun fiyatı 1100'müş ama yerine asayım.
Evet, içeride yardımcı oluruz.
Tamam, sağ olun.
Buyurun, beğen, istediğiniz.
Teşekkürler.
Sevdin mi onu?
Ben onu sevdim ama biraz pahalı geldi.
Ha, pahalı mı geldi?
O yüzden başka bir şey bakacağım.
İthal, burası genelde yerli ürünlerimiz. İthal bakmak isterseniz yan tarafta çok daha güzel kaliteli ürünlerimiz var.
Yani ucuz olan hangi taraf?
Ucuz olan bu taraf.
Bu taraf mı? İthale gerek yok. Ucuza bakıyoruz şu anda. Ucuz bir şeyler almaya çalışıyoruz da.
Tamam, tamam. Nasıl isterseniz.
Sanki sol taraf daha uygun aşkım.
Bu taraf mı?
Senin için evet.
Evet, sanki ben de öyle düşündüm.
Bunlar müsli kumaş, daha rahat edersiniz. Serin, ferahlatan bir kumaş. Hanımlar özellikle arıyor. Yine bu pantolonlar var.
Gömleklere bakayım. Ne yapayım? 1000 lira vereyim mi elbiseye?
1000 lira çok.
1000 lira çok ya. Biraz daha gezelim abi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Ya böyle otantik şeyler pahalı oluyor işte.
Yani kadın ürünleri pahalı yine.
Evet ya, erkeğe 300'e pantolon veriyorlar. Kadına gelince o elbiseyi de beğenmiştim. Bir tek o elbiseyi alsam ve başka hiçbir şey almasam bu dünyada bir daha.
Zaten alt üst almana gerek yok. Bir alt bir üst aldığın zaman o kadar ediyor.
Ona o kadar ediyor değil mi? Doğru ama çanta da alacağım. Çanta da alacağım aşkım. Ama
Ona 1000 lira verirsek paramız kalmıyor bu arada. Şunlar nasıl?
kombinizi. Tamam gel gidelim, beni götür, elimi tut.
Gel.
Pikachu'lar. Aşağıdan.
Aa, güzel oldu.
Renkli.
Sevdin mi?
Yok, sevmedim. Fiyatı iyiyse severim. Şu.
Hayır ama şık bir şey de olması lazım.
Buna bir kemer taktın aşkım bu arada. Şık bu. Pardon, bu elbiseler ne kadar acaba? 450.
Ha, bu fena değil sanki. Aa, o güzel değil mi? Onlar.
Desenine bakıyorum da desenini çok beğenemedim. Bu nasıl?
Bak solda var düzler. Bence onlar olur. Yeşili yok sende.
Ya ama şey mi? Renkli bir şey giymeyeyim mi bayramda? Rengarenk bir şey olmasın mı? Peki sen bu modeli niye beğenmedin? Mesela bu daha tiril tiril aşağı kadar iniyor değil mi?
Deseninden dolayı diyorum ben.
Öyle mi?
Aha.
Bakayım.
Sen sevdin mi desenini?
Ha, farklı, çok üstüne düşünmedim açıkçası.
Hayır, buradan ucuza alıp giyeceğim bir şey bulmamız lazım.
Aşkım giyerim. Bak şu mavi yeşil güzelmiş aslında. Şunlar.
Bunlar nasıl? Bu model, desen. Yorumlara yazsanıza ya. Oğuz karar veremiyor. <laughs> Beni iyi bir şekilde yönlendiremiyor. Bu ne? Yunanistan bayrağı.
Ya yeşil olan güzel bence. Düz yeşil.
Hangisi? Ya aşkım ya çok ruhsuz ya.
Neyi ruhsuz, saçmalama.
Gel öne doğru gel.
Siyah bir de çanta aldığın zaman.
Bu nasıl? Kremli.
Elbiseler ne kadar abi?
Bu yeşil baksana ruhu yok. Bunun ruhu, ay affedersiniz. Pardon pardon, yok rahatsız olmayın.
Bunlar büyük beden.
Öyle mi? Olsun.
Küçükleri ya bunlar 2x taştan başlıyor.
Biraz bol oluyor yani.
Size ise çok büyük.
Tamam, bana çok büyük.
Bunlar böyle küçük.
Bunlar da mı? Bu çok ruhsuz gibi. Bunlar daha sonra. Ha tamam. Ha burada da varmış zaten. Bak bu yeşilli.
Ha güzel. Yazın falan da giyilir o. Yeşili daha çok sevdim.
Ben farklı bir renk. Ben hep siyah giyiyorum da o yüzden dedim. Bir de ben buradan iki tane elbise alsam.
Niye?
Birini de yazın giyerim gerçekten de.
Ama bayram alışverişi yapıyoruz uyguna.
Aşkım. Ya baksana tiril tiril elbise. Bunu giydin çıktın yazın. Yani bir yere çıkmadın da şey olarak.
Fiyatına bağlı olarak.
Bunlar ne kadar? Aynı mı?
450 abla hepsi.
Nakitte kaç yaparsınız?
Nakitte düz yaparız abi.
En son. İşte düz.
Normalde onu da yapmıyoruz da bak iş yok yani o yüzden.
Peki iki tanesi?
450 mi?
Abi 900 yapıyor 800 TL öyle. Ama fiyatı gerçekten uygun. %100 son yani abla. Pamuk terlet.
Bunların bedenleri ne diye gidiyor? 26 ne oluyor?
26 small abi. SML.
O, M alayım değil mi?
Evet sen M al. Rengi çok yakıştı.
Atma.
Gerçekten.
Gerçekten. Birazcık bronzlaşacağım ama bayrama kadar bu arada.
Daha güzel olacak.
Tamam iki tane alalım o zaman.
Ama çanta da alıyorsun.
Tamam bir tane alayım o zaman. Şu elbiseyi ya bir tane daha alayım lütfen. Aşkım şimdi bunu.
Bayram alışverişi yapıyoruz. Uyguna bayram alışverişi.
Şimdi şöyle yaptığımızı düşün. Bir bu modelden alayım. Bu model farklı.
Şu nasıl?
Bu ne? Gender reveal mı bu? Yani bebeğin cinsiyetini belirleyecek.
Ne demek o? <laughs>
Erkek düşünüyorum falan. Bak bence şöyle bir şey yapalım. Mesela bir tane de bundan alayım. Ya da böyle siyah beyazından alayım böyle. Yazın giyerim. Ama modeli ya yakışmazsa?
İkisi 800.
Ya modeli yakışmazsa?
Çanta da alacağız. Daha tişört alacağız. Bence bir tane al.
Ben bir tek bunu alacağım abi. Eşim izin vermedi ikinciyi almama.
<laughs>
400 mü dedin? En son mu?
Sen istersen 450 ver.
En son mu 400? En en son ama.
İnan normalde yapmıyoruz. İş yok bakın fiyat söylemiyoruz.
Var mı 400'ün?
Zaten bir tek 400'üm var.
İyi tamam.
500'üm varmış. Yalan söyledim.
Bu 10 lira.
<gasps> Ah, adamı dolandırıyordum. Dur. Benim yokmuş ki. Dur bir dakika. 200.
Tamam al buradan çıkar. Buradan çıkar.
Abi kusura bakma 200'üm yokmuş.
Buradan çıkar diyorum.
Bir de şov yapıyorum.
Ya estağfurullah abi.
Yanlışlıkla.
Siz YouTuber mısınız?
Ha, biz oyuncuyuz.
Aynen. Ya şimdi
Senin siman yabancı gelmiyor da abi şey, ama abi seni bir yerden sanki görüyorum gibi.
biz çok güzel hareketlerde oynuyorduk da YouTube kanalımız da var.
Çok güzel hareketlerde izliyor musun?
Siman şey değil abi çünkü.
<laughs> Eyvallah.
Çok şeye geliyor, yakın geliyor yani.
Eyvallah.
Oynuyoruz ama yine bir elbise alıyoruz, görüyorsun.
Sen de mi orada oynuyorsun abi? Çok güzel.
Oynuyordum.
Demek ki oradan çünkü ben izliyorum sürekli.
<laughs> Eyvallah.
Gözüm şey oldu.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bereket versin inşallah
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Bir sorun olursa buradayız.
bir sürü elbise satarsınız.
Eyvallah. Evet, şimdi senin bir tek çantan mı kaldı?
Benim çantam senin tişörtün ama bir şey diyeceğim. Şimdi sen siyah bir, şöyle bir ben şey yapmıştım ya. Şimdi sen siyah bir kot aldın ya. Şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Şimdi ben yeşil giyineceğim. Sen de beyaz bir tişört al ki çok fazla karanlık olmasın senin de. Bir de birazcık ya da gömlek al. Çok klasik durma yanımda. Aşk.
Tamam ama şey diyorsun. Gömlek alma dedim bana.
Aa.
Gömlek. <laughs> Eyvallah, hayırlı işler.
Merhaba, ne kadar çoraplar?
Var 3 tane 120.
Ha, 3 tane 120.
En iyi çoraba bak kotonu.
Çok güzel.
Çok kalın değil mi o? Yaz için.
Bunlar 3 tane 60 lira.
Tamam abi, sağ ol. Teşekkür ederiz. Senin çoraba ihtiyacın var mıydı?
Yok. Burada ne varmış? <laughs> İnşallah.
<laughs>
Eyvallah. Bir de küfür edenler var.
Abi şurada.
Allah Allah. Çekiyorum.
Ay Oğuz, buradaki elbiseler daha güzelmiş. Aşkım.
Ama bu racondur. Pazarın önce hepsini gezersin, sonra karar verip alışveriş yaparsın.
Aşkım. Abi bunların bedeni var mı? No mu? Burada gördüğümüz kadar mı bu kadar mı? Hiç göstermiyormuş.
Hiç göstermiyor. İpektir. Normalde bak 1500 liradır devamları. Bak kalıpları başarılı bunların. Bu standart.
Onu mu beğendin?
Bir dakika dur, ben daha bakıyorum. Biraz pahalı, 650. Bütçemiz var mı 650'ye? Ama aşkım, ama bunlar yazın çok terletir. Bak dokun bir. Dokun yapışır bunlar var ya.
Ha, saten, evet.
Hep sen.
Yero.
Aha kadın bayıldı. Aa, modelleri gördü bayıldı. Harika modeller, harika. Yogacılar, yogacılar.
<laughs> Ben de
Dolandırıcılar, fitneciler, fesatlar burası.
<laughs>
bakıyorum biri bayıldı sandım. Bir şey diyeceğim. Aşkım ne olur buradan bir elbise alalım. Rica ediyorum.
Bebeğim, tamam.
Efendim aşkım.
Yeter hadi.
Aşkım.
Çanta işini halledelim.
Lila, lila takıma bakıyor kadın.
Ben de bakayım.
Ne oldu şimdi?
Bunu alayım mı? Ne yapayım? Bu çok hoş bak bu şey.
El yıka diyor. Soğuk suyla elde yıka. Sentetik olduğu için.
Kaç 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 kaç. Hiç uğraşamam elde yıkamayla. Ya ama çok güzeldi ya. Onlar bir pamuklu olsa var ya ben net almıştım bu arada öyle yazın böyle giy çık elbiseye bayılıyorum.
Benim tişörtümü halledelim.
Şimdi senin tişört değil bak, sana gömlek alalım, beni dinle. Bayramda biraz daha şık ol.
Ben sana gömlek dedim, hayır dedin.
Hayır gömlek öyle oduncu gömleği alacaktın sen. Ben keten bir gömlekten önüne bak. Keten kumaştan bahsediyorum ben. Aşkım yapma.
Geldi mi? İki tane bar göremiyorum.
Beğendin mi?
Bunu okey.
Okey misin?
Aha. Bunun fiyatı nedir?
Var mı 400'ün?
Bakacağız var mı 400'ün?
Aşkım ben elbisemi değiştireceğim galiba. Sen çok soft renkler oldun. Benimkisi çok patlak bir renk oldu.
<laughs>
Lütfen ben şimdi daha soft böyle krem rengi falan bir elbise bulayım. Hiç olmadı benimki.
Tamam.
Kaç paraya çözdün?
800. Pardon. 725 liraya. Bir pantolon 325 lira verdik.
Önüne bak da.
Bir gömlek 400 lira.
O zaman ben yeni bir elbise alacağım. Çünkü Oğuz çok güzel.
Sana çanta mı alacağız şimdi?
Aşkım lütfen elbisemi değiştireyim. Şuradan elbise bakayım ama çok uzun elbise.
Ama buldun mu aklında ne alacağını? Tekrar elbise mi arayacağız?
Burası değil 119. Bir çanta bakayım. Elbise krem rengi bir elbise bakayım. Ne olur Oğuz senin yanında ben çok patlak renkli olacağım.
Ayrı ayrı gezeriz bayramda.
Olmaz. Aynı yerlere gideceğiz hep. 2 dakikada işini halletti. Şimdi geldi bana diyor ki sadece çantanı al çıkalım. Ya olur mu öyle bir şey? Önce Oğuz'un alması gerekiyordu. Ben ona göre şekillenecektim. Üf, yürüyemiyoruz ya.
Bayağı.
Ay şu Tom ve Jerry tişört çok güzelmiş.
<laughs> Yürü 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 yürü.
120. Tamam indir çok yukarıdan çekme. Merhaba. Oğuz'um yüksek çekme. İnsanlar bakıp gülüyorlar bak. 100 TL. Ya Oğuz. Aşkım ne olur bak sinir oluyorum. Gözlemeyi buradan mı alıyoruz? Ha, yan taraftan.
Nasıl haykırıyor ya. Gözlemeyi buradan mı alıyoruz?
Soruyorum ya. Soruyorum ne var? Şunu söyleyeceğim. Sen kendi istediğini aldın.
Sen de kendi istediğini aldın.
Sen benden bağımsız. Ben istediğimi aldım ama seninle aynı renk olmadı şu an.
Yavrum bak şimdi yan yana durduğumuz zaman ben nötr bir rengim, sen patlak. Yani ne oluyor? Bir canlılık olmuş oluyor.
Ben de nötr renk istiyorum.
Olmaz.
Biz neli alacağız?
Patates kaşarlı bir tane.
240 mı?
Aa, birer tane alalım.
Niye?
İki tanesi 240.
Ben de bakacağım şimdi.
Ne?
QR'a. Ha, QR'dan aa.
Ya saçmalama ya.
Ben bu menü sandım.
İban o. QR'ı menü sanıyor ya.
Ben bunu menü sandım abi, QR deyince sen.
<laughs>
Normal vallahi.
Şey.
Ispanak, peynir, patates 80, kaşar kıyma 100, karışık 120.
Patates kaşar karışık mı oluyor? Tamam. İki tane patates kaşar alalım ya.
Olur. 2 patates kaşar.
240 abi.
QR okut da.
Allah, dur menüye bakalım QR okutup.
Ya dur ya.
Şu
Sen burayı ne sandın?
Ya.
<laughs> Ay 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 ay.
Ne bileyim.
Karnını da doyuruyorum. Daha ne yapayım ben?
İçecek alacak mıyız? Şuradan alalım.
Oh. Patates kaşarlı gözleme yiyeceğim şimdi.
Oley.
Bayağıdır yemiyordum.
Afiyet olsun.
Hem de anneler yapıyor.
Teşekkürler. Evet, ellerine sağlık.
Kapattı. Şimdi çanta aldık bir tane. Orada çekim yaptırmadı abla. O yüzden şimdi gösteriyoruz.
Böyle bu kadar hasır çanta bunu bulabildim. Bunu da
120 liraya çantasını aldık.
400 liraya da elbisemi aldık.
Elbise aldık.
400.
Ben 325 liraya füme pantolon aldım. Üstüne de 400 liraya gömlek aldım. Yani
Toplamda kaç para verdik ikimizin kombinine?
725, 625, 645, ay 845, 400 daha 1225'e ikimizin kombinini hallettik.
Benim...
Ama buna ayakkabı dahil değil. Pazar da bu fiyatlara çıktıysa artık ya tişörtler 150 lira falan, yapacak bir şey yok.
Dur dur, orası yemek, buradan gidelim.
Ama yine de uyguna hallettik yani.
Evet ama ben senden daha uygunu hallettim bu arada. Benim elbisem ve çantam 520 toplamda. Seninkiler daha fazla.
Sen matematik mi çalışıyorsun bu ara?
Sen konuşurken hesapladım arkada.
<laughs> Ne diyorsun ya? Ben de diyorum bu böyle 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 ne yapıyor elleriyle?
Oğuzcum ya çok ayıp ya.
Gel şöyle geç.
Çok ayıp biliyor musun? Bana şunu söylüyorsun. Ben senin kaç senelik karınım?
Kaç?
Üzdün beni. Kaç senelik karınım sen söyle.
3 bitti.
Aferin. Neredeydi?
Evet, o zaman
Orada mıydı? Ya kapatacak mıyız?
kapatalım artık. Alışverişimiz bitti.
Tamam hadi bay bay.
Kombinimizi göstereceğiz en son.
Aynen.
Bekleyin. Bir de öyle çekiniriz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Kombinimizi beğendiyseniz beğendik, beğenmediyseniz de beğenip neden beğenmediğinizi söyleyebilirsiniz.
Neden beğenmediğinizi söyleyebilirsin. Hiç üzülmeyeceğim. Çünkü ben aslında en başta başka bir tane elbise beğenmiştim.
Bay bay.
Hoşçakalın. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi sevmeyi unutmayın.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bay bay.